Barış. Burası da temiz. Oradan bak.
Oh, Meryem Hanım en nihayet teşrif edebildiniz. Siz de mi partilediniz?
<laughs> Ay olur mu öyle şey İlter Beyciğim? Biz dünden beri nelerle uğraşıyoruz siz bir bilseniz.
Nelerle uğraşıyorsunuz dinliyorum. Meryem Hanım sizin gözünüz göz değil.
Siz çok şey yapmayın İlter Bey, biraz yoruldu Meryem Hanım.
Geceden kaldı herhalde. Meryem Hanım bir gözünüz toprağa bakıyor, öbür gözünüz bambaşka bir yere.
Sormayın İlter Bey, ben dün videoyu gördüm böyle oldum.
Ne videosu?
Hemen gösteriyorum İlter Bey. Yalnız bu bir skandal.
Aa, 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 aa Osman mı bu?
Ta kendisi.
Biz Ateş Bey'e göstermeden önce hani size bir danışalım istedik. Ne yapmak gerek, ne düşünürsünüz hani insan yönetimindeki tecrübenizle.
Kovmak gerekir tabii ki. Böyle terbiyesizlik mi olur mu canım? Hadsiz, ahlaksız. Ben derhal onun iş akdini feshetmeye gidiyorum.
İlter Bey. Siz hiç şey yapmayın. Biz çünkü kendisini kovduk, zahmet etmeyin.
Ama o zaman niye bana ne yapalım diye soruyorsunuz? Bu bir. İkincisi böyle şeyleri yaparken benim müsaademi alın lütfen.
Tabii ama biz zaten sizin çok hoşunuza gitmeyecek bir durum olduğu için hani böyle bir hareket yaptık. Ayrıca kendisi de suçunu kabul etti. Tıpış tıpış gitti yani, bir sıkıntı yok.
Hadsiz, şerefsiz, terbiyesiz.
En doğrusunu yapmışsınız.
Teşekkür ederiz. Sanıyorum bir güvenlik görevlisi aranacak bundan sonra. Ben diyorum ki o bulunana kadar ben güvenliğin başına geçeyim. Yani çoluk çocuk var. Küçük hanım da geçenlerde bir kaybolmuş galiba, haberini aldık.
Ama siz seyis değil misiniz efendim?
Tabii öyleyim fakat benim güvenlikteki tecrübem biraz daha fazla. Yani kendimi daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum. Holdingler olsun, bankalar, iş insanları, selebritiler.
Kendisi zamanında onların en üst düzey güvenlik görevlisiydi. O yüzden bizim aklımıza şöyle bir şey geldi. Ee, mesela kendisi sabahları atlarla ilgilensin. Ondan sonra da tüm gün e, güvenliğimizi onun emin ellerine teslim edelim misal.
Bak geleceğim diyorum.
Hayır dedim sana ya. Aydos gelemezsin dedim.
Gelmem lazım.
Ben senin ablanım, beni dinleyeceksin. Hiç yoktu. Ben senin ablanım ve beni dinlemek zorundasın.
Bak gelmem lazım. Gelmem lazım.
Gelemezsin. Gelmen lazım. Saçmalıyorsun şu an ya. Benim arkadaşım doğum günü ne arıyor?
Çocuklar! Çocuklar ne oluyor burada?
Aydos gene ergenlik triplerinde. Benim arkadaşım doğum günü partisine gelmek istiyormuş beyefendi.
Bir dakika, bir dakika. Umut abi, sence de bir erkek olarak Ilgaz'a eşlik etmem doğru olmaz mı?
Çocuklar kim nereye istiyorsa oraya gidebilir. Tamam. Bu ne ama ya? Sabah sabah kafam şişti. Gürültünüze uyandım ben.
Duydun mu? Kim nereye istiyorsa oraya gidebilirmiş. Duydun mu? Ve sen gelmeyeceksin buraya, tamam mı?
He?
Çocuklar, çocuklar. Ee, şimdi herkes elindekini bırakıyor. Aydos'cum bırak elindekini tatlım. Hadi. Ee, hadi kahvaltı yapalım.
Hah, aynen. Leyla şunları bir al. Şunları bir al, benim kendime gelmem lazım artık.
Şunları derken?
Ya Ilgaz'cığım işte lafın gelişi söyledim. Ne demek istediğimi anlamışsındır, değil mi?
Ya buradan da kovulduk işte.
Aşk olsun ama Aydos. Olur mu canım öyle şey? Hayır. Sadece madem benim evimde yaşamak istiyorsunuz, e benim kurallarıma da uymak zorundasınız. Değil mi ama? Ha? Sizin de iyiliğiniz için. Anlaştık. Hadi ben çıkıyorum.
Ee, bence kurallara uymak zorundasınız derken sizi kırmak istemedi. Evet, ne yapmak istersiniz bugün söyleyin.
Ben eve gitmek istiyorum Leyla.
Hangi eve? O abimizin bizi kovduğu evden mi bahsediyorsun sen?
Yalnız bizi değil, seni kovdu. Yani biz de sen yalnız kalma diye seninle geldik. Farkındasın değil mi?
Ben gidiyorum, tamam mı? Kimse bir yere gitmeyecek. Ben döndüğümde herkes burada olacak ve sonra başımızın çaresine birlikte bakacağız. Duydun mu beni?
Hmm. Hmm.
Hadi ben gidiyorum.
Sen nereye Ilgaz'cığım?
Hani bir türlü alamadığımız bir doğum günü hediyesi var ya, onu almaya gideceğim. Sonra da arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Bir sorun mu var?
Ee, yok tabii ki sorun. Ee, ama bana bir konum gönderirsen çok iyi olur. Hani çünkü ben senin bakıcınım ya.
Sen benim bakıcınsın ya. Tamam bekle. Oldu mu?
Bir saniye. Oldu.
Görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Ateş.
Beni partiye mi çağırıyorsun yoksa?
Ee, evet, bu partiye gelmen gerekiyor.
Ya Eren gelmiyor mu?
Eren kim?
Hani dün akşamki çocuk vardı ya. <laughs> Ay Leyla ne kadar çabuk unutmuşsun.
<laughs> Yani belli ki sen de unutamamışsın. Bir iz bırakmış olmalı.
Yani yakışmışsınız açıkçası.
Öyle mi? Siz de çok yakışmıştınız. Neydi adı? Ee, Şeyma. Şeyma'ydı değil mi?
Bakıyorum sen de unutmamışsın. Ama bak rica ediyorum. Eğer bu çocukla bir daha buluşacaksan benim evimde olmasın. Tamam mı? Bunu da unutma lütfen.
Neyse, e, şu anda konumuz bu değil.
Ya neden? Parti modunda değil misin?
Hayır Ateş. Konu Ilgaz ve Ilgaz'ın sana ihtiyacı var.
Ha, onun kimseye ihtiyacı yok.
Öyle mi? Ama bence Umut ve Füsun şu an çoktan avukata haber vermiştir. Yani saçma sapan bir kavga yüzünden bence davayı kaybetmemelisin. Ilgaz'la ilgilenmelisin bence.
Tamam. Tamam ilgilenirim.
Peki. Hı, iyi çocuktu. Çok da yakışıyordunuz. Allah Allah. Meryo. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Kendine bağlama.
Pardon beyefendi.
Partiye gelmiştim.
Yalnız telefonunuzu bırakmak zorundasınız.
Neden?
Konsept böyle. Sosyalleşme partisi bu. O yüzden topluyoruz. Çıkışta alırsınız.
Aha. Sosyalleşme partisi.
Sana hastayım anlasana. Şaka yapmadım anlasana. Bana sadık bağlasana. Bir de sormadan harcasana.
Tunacığım.
Aşkı orada rastlasam sana tutulunca silindi hafızam. Hatırlasa ya bir an Öyle ya, sana dokununca, vurunca yansıman, sıfırladın şu an, tutuştuk öyle ya, o ateşi yakınca. Sana hastayım anlasana.
İyi miyiz?
Ne?
İyi miyiz?
Değiliz. Leyla gönderdi değil mi?
Evet. Sanki benim partilerde daha fazla eğlenirsin.
Ay yeter ama ya. Senin ne işin var burada ayrıca? Bana bir soda limon verir misin?
Ben de burada olmak istemiyorum ama mecburum biliyorsun.
Dayanamıyorum, ben tanışmaya gideceğim.
Teşekkür ederim.
Ilgaz'cığım, hiç tanıştırmıyorsun Ateş Bey'le.
Bir rahat bırakır mısınız?
Ateş Bey.
Merhaba. Arkadaşsınız galiba. Merhaba Ateş Bey. Tuna. Merhaba. Siz de arkadaşsınız.
Yeter ama çok sıkıldım. Eğlendirin beni biraz. Merhaba Ateş Bey.
Merhaba. İyi eğlenceler. Ben biraz oturacağım.
Ee, Onur Bey? Düşündüğüm şey mi?
Çocuklar, çocuklar sonunda <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Leyla. Hanım, siz de hoş geldiniz. İşte gözümüz yollarda kalınca heyecandan.
Yani gören de çocukluktan beri tanışıyorsunuz zannedecek.
<laughs> Çok şakacısınız. Ee, şey, İlter Bey, ben şimdi çocukları bıraktım. Ilgaz Hanım'ın yanına gitmem gerekiyor. Çünkü malum biliyorsunuz bir doğum günü partisi varmış ya. Yalnız kalmasın, başına bir şey gelir falan. Yanında olayım.
Olur, ben çocuklarla alakadar olurum.
Tamam. Ee, Barış Bey'di galiba, değil mi?
Evet, doğru.
Sanırım siz de Ilgaz Hanım'ın şoförüsünüz. Malum o yüzden sizin de eşlik etmeniz gerekiyor.
Efendim çiftliğimizde pozisyonlar çok sık değişmekle beraber hala şoför olduğunuza göre evet gidebilirsiniz.
Tamamdır, arabayı hazırlıyorum ben o zaman.
Bekliyorum ben o zaman.
Tamamdır efendim.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Umut? Ya sana iki gün sabret, çocuklar sende kalacak demedim mi ben? Neden gönderdin?
Tamam hala bir sakin ol. Ben kimseyi bir yere göndermedim. Kural koydum sadece.
Ay sen ateş arcılı mısın ki kural koyuyorsun? Bak çocuklar giderse şirkette gider elden, haberin olsun.
Biliyorum hala. Biliyorum tamam merak etme ben halledeceğim. Zaten Ilgaz da bizim yanımızda.
Bak hemen şimdi hallediyoruz bu işi. Avukata haber ver, çiftliğe gidiyoruz. Çocukları almaya hadi.
Ah Umut ya. Aa, Hanzade. Aa, ne işin var senin burada?
Benim kocam bu şirkette yönetim kurulunda ya, unuttun herhalde.
Aa, unutur muyum hiç? O kadar çok yer kaplıyor ki. Galiba bu sıralar biraz mutsuzluktan çok yiyor değil mi? Ha?
Cefadan değil şekerim, sefadan o. <gasps> Füsuncuğum bu arada başın sağ olsun.
Abim öleli.
Ha yok. Sen ölmüşsün. Ben onu kastettim.
Nasıl ya? Ne demek bu şimdi? Yani şaka mı bu? Yani ben ben güleyim mi? Ha ha ha.
Şirketten kovulmuşsun, ateş şutlamış seni. Bu senin için ölmekten beter herhalde.
Bak, sana galiba dumanla geliyor haberler. Gördüğün gibi burası şirket. Ben de buradayım. Hı?
Asistan olarak mı? <laughs> Sen buna dönmek mi diyorsun? Bu ölmekten beter. Ama bak Canikom, üzülme. Üzülme. Hepimiz zor zamanlardan geçtik. Ha ben bir ara havyar yemedim biliyor musun? Business class'larda uçamadım. Hep ekonomi klaslarında falan uçtum.
Dayanamayacağım, dayanamayacağım.
Ama bak geçiyor her şey bitiyor, tamam.
Evet, evet geçiyor biliyorum.
Hadi.
Senin o zor zamanların. Ah Halit'in seni otuz dokuzuncu hatta kırkıncı aldatışları falandı değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ben atlattım da sen atlatabilecek misin bakalım? <gasps> Ay bunlar senin elinden soyadını falan da almasın ha. Bak evlenemediğinde kalırsın bu yaşta.
Ay bu ne ya? Ne işi var bunun burada? Of, rezil edecek beni.
Heh, burası Barış. Ben gidiyorum. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
Hadi bay bay.
Tamam. Hanımefendi, doğum günü partisine mi geldiniz?
Evet.
Ee, bu özel bir parti olduğu için telefonunuzu bırakmanız gerekiyor.
Ha biliyorum, o yüzden de evde bıraktım. İsterseniz kontrol edebilirsiniz.
Yok. İyi eğlenceler.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı. Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden
Barıştınız mı?
Sayılır.
ayrı.
Hmm.
Savrulur savrulur saçlarında hayatı.
Sıkılmış görünüyorsun.
Seni sorsunlar benden bir tek ben
Bu kadar belli oluyor mu ya?
<laughs> Çok.
anlarım.
Hmm.
Her anın aklımda, her kıvrımın.
Canım bir şey konuşacağız.
Sanmasınlar asla seni
Ben gelmeyeceğim.
Bir şey konuşacağız.
benden ayrı.
Ne konuşacağım? Ne konuşacağım?
Savrulur savrulur saçlarında
Sen neden buradasın?
<laughs> Hatırlatayım.
hayatı. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Seni ben davet ettim bu partiye.
Doğru. Bir dahaki sefere ergen partisine davet etmezsin.
Ne önemi var? Şu an buradasın ve bu an bir daha yaşanmayacak. Ben öyle yapacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
Ergen partisi.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak
Aa, Eren?
Leyla?
bakışları.
Yok artık.
Çizememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun.
Bu adamın ergen partisinde ne işi var? Aa.
Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Niye yapıyorsun bunu?
Yani teşekkür etmen lazım. Seni ahtapot gibi çocuktan kurtardım şu an.
Ahtapot mu?
Hı.
Onun bir adı var canım, Eren.
Eren mi?
Evet.
Hı.
Komik mi?
Ilgaz nerede?
Buradaydı az önce, dans ediyordu.
Ya buradaydı da nerede şu an?
E, bir bahçeye falan çıkmıştır. Dur ben bakayım.
Tamam sen bahçeye bak.
Pardon. Ee, yok.
Yok.
Yani arkadaşlarıyladır.
He, sonra prensesi karakoldan toplayacağız.
Burası biraz baydı mı sanki?
Çünkü parti bitti. Ben bitirdim. Sen de gidiyorsun. Gel. Gel, gel benimle. Ilgaz! Ilgaz nerede?
Görmedik, içeride değil mi?
Ilgaz. Sakin, sakin, sakin. Nefes al.
Beni, beni eve götür, götürür müsün? Tamam, tamam. Yardım edeyim sana.
Aç, aç.
Şimdi oradan. Ay.
Hoş geldiniz fakat Ateş Bey evde yoklar.
Biz çocukları almaya geldik İlterciğim.
Ilgaz, Aydos, Berit neredesiniz çocuklar?
Ee, Ilgaz Hanım da Ateş Bey'le beraber doğum günündeler.
Çocuklar, e hadi gelin dışarı, eve gidiyoruz.
Efendim çocuklar yerlerinden gayet memnunlar bana kalırsa. Yani siz boşuna zahmet ettiniz. Fakat ben size memnuniyetle bir yorgunluk kahvesi ikram edebilirim.
Kendini çok önemli zannediyorsun değil mi?
Estağfurullah efendim, fakat Ateş Bey ve çocuklar için bir önem arz ettiğimi düşünüyorum.
Sana bir şey hatırlatayım canım. Bu ailede önem sırası kanla geçer. Yani öyle gelinler, damatlar, hizmetçiler, uşaklar, güvenlik görevlileri bunların hepsi gelip geçicidir. Farkındaysan ateş de geçici. Yani burada fazla kalmayacak. O yüzden tarafına iyi karar ver. Ay, İlter bize yardımcı olamayacak canım. Nerede kaldı avukat?
Yoldaymış hala, birazdan burada olur.
Ha, evet o halde e, beklerken sade bir kahveni içeriz. Lütfen yolu gösterir misin?
Buyurunuz efendim, yolu biliyorsunuz zaten.
Ay sabır.